Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali Efe. Bugün Oyun Kestanesi'nin yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar yine e-okulu kurcalayacağız arkadaşlar. Yukarıda gördüğünüz gibi benim face'im var. Arkadaşlar şimdi face'imden şu fotoğrafı resmi yeni sekmede aç dedim. Gördüğünüz gibi zaten burada. Bu resmi resim adresini kopyala. Yani şunu kopyala. C T R C. Bunu yapabiliyoruz mu? İşte yeni sekmede. Bağlantıyı yeni sekmede bir açalım. Olmuyor herhalde bu. Olan fotoğrafınızı bulacaksınız arkadaşlar böyle. Yukarıda linkini falan alabildiğiniz. Şu, şu linki hemen C T R L C. Arkadaşlar incele. Ama seçmemiz lazım. Seçmeden inceleyemezsin. Ha, seçmeden oluyor mu? Tamam. Arkadaşlar bakın burada sizin bir kodunuz olacak. O kodu değiştiriyorsunuz. Bakın arkadaşlar kodu değiştiriyorum. Hop değişti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada ay, dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Geçicidir. Geçici. Bakın sayfayı F beşliyorum. F beşliyorum. Yavaş internetin olduğu bir yerdeyim şu an ya. Çok yavaş. Hadi. Hadi gel. Hadi. Bakın göreceksiniz şimdi. Gör Hay doluşuna da gel. Ben sen gördüğünüz gibi. Ta bunu buradan seçiyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Edit. Öğrenci resim. Şimdi sayfayı yenileyelim. Ve tipsiz fotoğrafıma bakarak arkadaşlar videomuzu bitirelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.